Merhaba sevgili dostlar, bugün sizlere insanlığın geleceğini şekillendirebilecek bir kitabın hikayesini anlatacağım. Adı Superintelligence, yani Süper Zeka. Bu kitap, Nick Bostrom'un kaleminden çıkmış ve bizleri, yapay zekanın insanlık için hem bir umut, hem de bir tehdit olabileceği bir dünyaya davet ediyor. Hikayemiz, insan beyninin sınırlarını aşan bir zekanın ortaya çıkışıyla başlıyor. Bostrom, bizi öyle bir geleceğe götürüyor ki, burada makineler bizden daha akıllı hale geliyor. Peki, bu süper zeka nasıl ortaya çıkacak? Belki de bir gün bir bilgisayar programı kendi kendine öğrenmeye başlayacak ve kısa sürede insanlığın tüm bilgisini aşacak. İşte bu noktada, her şey değişecek. Ender Kenge Veri, kitap, bu süper zekanın nasıl kontrol edilebileceği sorusunu soruyor. Çünkü eğer bu zeka, insanlığın çıkarları doğrultusunda hareket etmezse, sonuçlar korkunç olabilir. Bostrom, bize bu süreçte dikkat etmemiz gereken adımları anlatıyor. Örneğin, süper zekayı nasıl programlayacağımız, onu nasıl güvence altına alacağımız ve en önemlisi, onun insanlık için bir tehdit değil, bir ortak olmasını nasıl sağlayacağımız. Ama hikaye burada bitmiyor. Bostrom, süper zekanın ortaya çıkışının sadece teknolojik bir mesele olmadığını, aynı zamanda etik, felsefi ve hatta varoluşsal soruları da beraberinde getirdiğini vurguluyor. İnsanlık olarak, bu gücü nasıl kullanacağımız, geleceğimizi nasıl şekillendireceğimiz, tamamen bizim elimizde. Ve Şininama. Sevgili izleyiciler, Superintelligence, sadece bir kitap değil, bir uyarı ve bir çağrı. Bostrom, bizi bu büyük sorumluluğu düşünmeye davet ediyor. Çünkü eğer doğru adımları atarsak, süper zeka, insanlık için yeni bir çağın kapılarını açabilir. Ama eğer dikkatli olmazsak, sonuçlar geri dönülemez olabilir. Eğer doğru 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 doğru. Umarım bu hikaye sizi düşündürmüş ve meraklandırmıştır. Eğer siz de bu konuda daha fazla bilgi edinmek isterseniz, Superintelligence kitabını okumanızı tavsiye ederim. Şimdilik hoşça kalın, bir sonraki hikayede görüşmek üzere.